Videoyu bunu açsam ne olur ki? Yani bu gözlükle videoyu açsam bana ne diyebilirsiniz? <laughs> Bence müthiş bir başlangıç. Hatta şöyle poz verirsem. Aa, çok güzel çıkıyor. S S alın lütfen. Hadi. <laughs> Bence müthiş bir gözlük. Neyse. Arkadaşlar herkese yeni bir günden ve yeni bir videodan selam. Bu gözlüğün anısını anlatayım önce. Biliyorsunuz şu gözlük bir ara modaydı. Bunu biz de kuzenimin düğününde yapmıştık. Gözlüğümü bu şekilde ziyan etmişim onun için. Vay be, müthiş hareket. Ee, neyse şimdi bu gözlüğü bir kenara bırakalım. Bu arada ben bu elbise konusuna bayağı kafayı taktım. Çünkü yazın elbise dışında, hatta videolar için kendime elbiseler almayı düşünüyorum. Çünkü yazın elbise dışında herhangi bir şeyle evde video çekmem imkansız gibi geliyor. Yani çekilmez, gerçekten çekilmez. Ama şöyle de bir artısı var. Benim evim serin bir ev. Çok şükür. Yani güneş almama konusundan birazcık şikayetçiyim. Tek şikayetli olduğum durumda çiçeklerimi çok güzel besleyemiyor olmak. E, çiçeklerim hani böyle bir anda canlanmıyor olması, çok yavaş büyümeleri. Onun dışında e, herhangi bir sorunum yok. Evim evet elbette ışık alıyor ama güneş arka sokakta. Yani ben kuzeye bakıyorum. Bugün böyle aslında bir şey olarak açtım. Yani çok kararsızım aslında. Yani nasıl bir video çekeceğim hakkında dehşet kararsızdım. Ben bir hazırlanayım, bir videonun karşısına geçeyim bakayım. Yani elbette bir şey çekerim. En kötü e, konuşurum yani sadece. E, neyse bu anlattıklarıma geçmeden önce dün çarşıdaydık. Kuzenimle Ümraniye çarşıdaydık. E, böyle bir şeyler bakıyorduk. Bir yerde çiçek bakıyoruz gene biz. Böyle küçük minik çiçeklere bakıyoruz. Neyse ben konuşuyorum. Bir tane hanımefendi, aa dedi Özlem, <laughs> sesinden tanıdım seni dedi. Sen sessiz vlog çek bak biz seni sesinden tanıyoruz dedi. Sessiz vloglarımı sevmeyen bir hanımefendi daha. <laughs> Neyse sesimden tanıdı. Yani bu mutluluğu tarif edemem, bilmiyorum. Ben çok mutlu oldum. Neyse orada çiçek bakıyoruz, sohbet ettik, işte çiçekler hakkında konuşuyoruz falan. Neyse birlikte farklı bir yere yürüyoruz. O ara hemen arkadaş olurum. <laughs> Farklı bir mağazaya doğru yürüdük böyle, orada da çiçekler vardı. Oraya da bakalım dedik. Tam oraya doğru yürüyoruz. Bir tane abla, yani abla diyorum tabii ki de yanlış anlamasın ama elinde bebek arabası vardı ve yanında bir tane çocuğu daha vardı. Aa Özlem Albayrak, ben seni çok seviyorum, işte hep arkandayım, ben senin destekçinim falan. Ay o kadar böyle hem duygulandım hem de mutlu oldum ki.
Yani birilerinin ya beni tanımasını artık geçtim. Bu bildiğiniz sevgi yani, hani böyle tanımak falan değil. İnsanlar gerçekten hani seviliyorum artık ve çok mutluyum ve hani o ablanın söyledikleri çok çok tatlıydı. İşte ben destekçinim, böyle devam et, hiç bırakma, hep arkandayız falan. Yani böyle sizi çok seviyorum. Allah razı olsun. Böyle gördüğünüz zaman selam vermeniz, seslenmeniz beni çok mutlu ediyor. Hatta ben, ben mutlu oldum. Yani kuzenim de çok mutlu oldu. Onunla birlikteydik. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Böyle anı oluşturuyoruz diye düşünüyorum. Dün aldıklarımı göstereyim ve geçenlerde bir şey sipariş etmiştim. Hemencecik onu da göstereyim size. Onları yerleştirelim. Sonra e, işimize gücümüze bakalım. Şimdi ilk olarak şöyle bir tane bitki besini aldım. Yani bitki olayına kafayı takmış durumdayım. Bitki besini aldım. A yüz bir'den almıştım bunu. Ee, on üç on dört lira arası bir şey. Şöyle bir poşetimiz var. Tedi'ye gittim. Ben mutfak dolaplarım için raf almıştım ya. O raflardan müthiş memnunum. Ama ne yazık ki benim mutfak dolabım birazcık alçak olduğu için raflar, yani o rafı koyduğum zaman üstüne koymaya yerim kalmadı. Yani bir şey koymaya yerim kalmadı. O yüzden böyle bir şey gördüm Tedi'de. Yine raf. Ee, çok sağlam değil. Diğerleri gibi ne yazık ki sağlam değil. Ama ah, aa, ellerim acıdı. Ama bence ondan daha alçak diye düşündüm. Bakın tabii ki de bu ondan çok daha alçak bir şey. Şöyle gözüküyordur yani. Yani sağlamlık konusunda tartışılır ama daha alçak bir şey. Zaten bunları birazdan sizinle yerleşeceğiz. Merak etmeyin. Almayı planladım ama bir türlü alamadığım e, şey havlu kağıtlık aldım. Şu, şu, şöyle mi göstereyim? Evet, böyle netledi. Bunu böyle dolabın e, içine sokuyorsunuz. Bu, bu kısma da peçete, yani mutlaka hepinizin evinde vardır bu. Bunları Tedi'den aldım. Bu da otuz liraydı. O da otuz liraydı. E, bakliyatlarımı yerleştirirken birçoğunuz dediniz ki bana bakliyatların içine mutlaka defne yaprağı koy. E, o şekilde kurtlanmasını engeller diyenler olmuştu. Bunları da teyzem Allah razı olsun toplamış bizim için. Kuzenim de bana toplamış. Hmm, mis gibi de kokuyor. Böyle defne yaprakları toplamış teyzem. Bunları da şimdi e, şey bir tepsiye koyup buraya sereceğim. Çünkü teyzem azıcık kurutun onları dedi. Yaş olduğunu söyledi. Ve şunun üstünde kurutsam nasıl olur? Bence müthiş olur. Mutlaka bana bir şeyler önermekten çekinmeyin. Çünkü ben daha dokuz aylık evliyim ve inanın birçok şeyi hala bilmiyorum ve sizin sayenizde çok fazla şey öğreniyorum. Defne yaprağı olayımı mesela çok kişi yazmış bana. Allah razı olsun. Sonra şöyle tatlı bir çanta aldık. E, gratis'e gittik.
Ben biliyorsunuz ki Samsun'a falan sürekli giden biriyim. Yani sürekli seyahat ediyorum Samsun'a ya da farklı bir yere. Benim böyle çantalarım vardı ama ben bunları evlenirken böyle hep makyaj malzemesi olduğu için içleri hepsini attım. Sonra da bir türlü alamadım. Yani bir yere giderken makyaj malzemelerimi, parfümlerimi, işte kişisel eşyalarımı falan hep böyle poşete, böyle işte bir poşetin içine koyup götürüyordum. Dedim ki niye böyle bir çanta almayayım? Bunu gratisten aldım sanırım. yirmi iki T L gibi bir fiyatı vardı bu çantanın. Hem şeffaf, bez olmasın, böyle naylon mu denir artık plastik mi denir neyse, bez olmasını istemedim. Çünkü makyaj e, istediğiniz kadar yıkasanız da bir süreden sonra çıkmıyor ve mutlaka bulaşıyor. Şöyle minik böyle siyah tokalar aldım, dörtlü. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. Ojelerim bitmişti. Bir tane pastelin bu ojesini aldım. Adı bu. Numarasını göstereyim hatta ben size direkt. Numarası söyleyeyim de yedi yüz altmış üç. Diğer bir oje de bu. Bu da yine böyle tırnakta böyle çok belli olmayan ama şirin bir oje. Bu da kırk yedi numara. Bu yeni bir alışveriş değil. Geçenlerde almıştım. Böyle ıslak mendil alıyorum. Domol'un ıslak mendillerini ben çok seviyorum ve her yerde kullanabiliyorum. Yani masamın üstünde, mutfakta, lavaboda, işte banyoda falan kullanıyorum. <laughs> Geçenlerde <laughs> dışarıdaydık bayramda. Enes yanımdaydı ve elinde çay bardağı varmış. Ne yazık ki ben onu fark etmedim. Ve böyle hani birine bir şey gösterirken Enes'in eline vurdum ve beyaz Lacoste'u bildiğiniz çay oldu ve ben onu bir kere yıkadım, geçmedi. Hatta üstüne yağ sökücü sıkıp yıkadım, geçmedi. Yine Domol'un böyle leke çıkarıcı bir toz ürünü vardı. Onu aldım. Daha sonra da yine e, Rossmann'dan böyle minik mutfak bezleri aldım. Böyle bir şey aldım. Sizi birazcık aşağı indireyim. Yo, hatta masanın üstünde de açabilirim. Ama uzak mı kalır? Göstermedim size. Arkadaşlar bakın ben ne oldu? <laughs> Ay, çok komik ya. Suluk aldım kendime iki litre. Çünkü ben gün içerisinde su içmeyi unutabilen bir insanım. Eskiden yani şöyle bu suluğu almadan önce hep evime şey alırdım. Bir buçuk litrelik sulardan alıyordum ve o suları hep yani peşimde taşıyordum. O şekilde su içiyordum. Ama bunun şirinliğini görünce de dayanamadım. Çok tatlı. Hepsi buradan aldım. Mutlaka bunun linkini yorumlar kısmına sabitliyor olacağım. Yani aldıklarımın linkini de sabitliyor olacağım. Yani bir de böyle iç hacim olarak da yani şöyle elimi koyduğumu düşünürsek geniş bir alanı var. Yani deterjanlarımın falan da sığabileceğini düşünüyorum.
Hissettiğim ara şurası. Deterjanlar, piriller. Yani şuraya bir kaldırayım, arkasına da bakın. Ki benim daha diğer mutfağımda ve diğer banyomda bir sürü deterjan var. Şimdi bunu buraya deneyelim. Müthiş sığdı. Baksanıza. Çok iyi bir ürün değil mi? Bakın şuna. Bence müthiş bir ürün. Bakın bunlar yedek ürünlerim benim. O yüzden bunlar burada durabilir. Böyle yedek mendillerim var. Buraya koyabilirim. Bu yedek duş jeli. Evet. Bazı şeyleri de mutfaktan getirdim. Gold yemek takımlarım için ben bunu kullanıyorum. Gold yemek takımları falan normalde makineye girmiyor ya. Ben de bunu almıştım. Fazlalık. Daha sonra beyaz sirke mutfakta her zaman kullanmıyorum ama burada durabilir. Burada karbonatım var. Karbonatı da çok sık kullanmıyorum tabii ki. Bulaşık deterjanı. Burada yedek tellerim var. Yedek sihirli sünger ve normal süngerlerim var. Bu kullandığım şey. Bu da genelde kullandığım Domal'ın şeyi. Şu şuraya da asetonumu koyabilirim. Şu an kullanıyorum. O yüzden bunlar burada kalabilir. Peçetelerim var. Hmm, bu peçetelerimin yanına koyabilirim aslında. Peçeteleri aslında kutusundan çıkartayım. Zaten her seferinde kutuyla kutunun içinden almak zor oluyor. Şu mendillerimi de böyle koyayım. Onu da bunun yanına koyabilirim. Temiz gözüktü ki burası temiz bir görüntü oldu. Şu hayat kurtarıcıymış. Burası gene dağıldı. O yüzden şöyle çıkartalım. Bizde de hayat böyle kızlar, arkadaşlar. <laughs> Her zaman gibi. En son şu bu fazlalık. Evet, burası da bu şekilde. Evet, sığdırabilseydim iyiydi. Sığ. Müthiş. Burası da bu şekilde hallolmuş bulundu. Ben şimdi diyorum ki soruyordunuz işte biten banyo ürünlerini, temizlik ürünlerini falan. Özlem hani bizimle paylaşır mısın? Hani bize de şey olsun.
Öncelikle şöyle banyo dolabımı bir açıyorum. İlk olarak arkadaşlar ahşap temizleyici olarak ben Mintax'ın ya da Pronto'nunkini kullanıyorum. Yani e, güzel. Güzel, herhangi bir <laughs> sorunum yok. Güzel temizliyor. Fayanslar içinse mister Muscle'ın bu yüzey temizleyicisini kullanıyorum. Bundan memnunum. Kokusu da çok güzel. Çok memnunum. Bu ikinci kutum falan olabilir. Kokusu çok tatlı bir koku. Ee, daha sonra bu bildiğimiz banyo temizliği veya böyle çıldırma temizliğim geldiği <laughs> zaman Domestos kullanıyorum. Bitenleri ben attım. Atmamam gerekiyordu. Bitenleri attım. Bir de yeni fayans temizleyici olarak bu Cif'in bu ürününü aldım. Bu yeni çıkmış muhtemelen. Ben yeni gördüm. Kokusu da böyle bir ağır gibi de ama değil de. Kullananlar varmış. E, yazmışlar güzel diye. Bunu henüz kullanmadım. Ama bence güzel bir şeye benziyor. Temizlik deyince ben de biliyorsunuz ki akan sular duruyor. Daha sonra, arka, yine daha sonra banyomun temizliğinde bunu kullanıyorum. Cif'in bu ürününü kullanıyorum. Seviyorum bunu kullanırken e, bu işte lavabo kenarlarını falan filan gayet güzel temizliyor. Kabinleri falan da güzel temizliyor. Ama bu ürün benim favorim. Kireçlerde, işte bu banyo duşakabinin camlarında, işte bu musluk o hani şey ne denir ona? <laughs> Musluğun kenarları falan. Gerçekten mükemmel bir kireç sökücü. Kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bunu döküyorsunuz ya, böyle birazcık elinizle böyle şey yaptığınız zaman pas pas parlıyor yani. Gerçekten mükemmel bir ürün. Bunu da tavsiye ediyorum. Yani bu güzel. Bu da güzel. Cif de güzel. Klozet temizliğim için ben genelde bu Bref'in bu renkli şeylerini kullanıyorum. Tabii bir Domestos'ta neden olmasın. Onun dışında bir de böyle aktif köpük kullanıyordum. Ee, böyle bir ürün. Gerekli mi? Bilmem. Ben böyle pıs diye sıkıldığı zaman hoşuma gittiği için almıştım açıkçası. Ee, onun dışında bu ve bu başrolleri oynuyor bizim evde. Banyomun içinde duruyor bu. Ee, genelde banyo banyo yaptıktan sonra orada bir de çekpas var, el çekpası var. Bunu sıkıyorum. Ondan sonra ya da şu pembe şeyi sıkıyorum, döküyorum. Tık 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 siliyorum. O şekilde banyodaki işte bu e, duşakabini o şekilde yani su lekesinden kurtarıyorum. Yoksa dehşet bir şekilde su lekesi oluyor. Yani eğer siz de bu sorunu yaşıyorsanız herhangi bir deterjan hiç fark etmiyor. Sıkın, Daha sonra o çek paslarla su, suları böyle çekin. Su lekesi olmuyor. Onun dışında su lekesine başka bir çözüm yani mümkün değil. Her ne deterjan kullanırsanız kullanın. Eğer o suyu o şekilde çekmezseniz, ben yapamadım. Yani başka bir çözüm bulamadım. Suyu çekmezseniz su lekesi mutlaka kalıyor. Elinizden geldiği kadar duştan çıkacağınız zaman o çek paslarla çekin, mis gibi oluyor. Bu ürün de banyonun içinde duruyor. Böyle gözüme çarpan bir yer olursa <laughs> banyodayken bile temizlik yapıyorum. Ben renkli çamaşırlarım için Perwoll'ün bu renkliler ve siyahlar için olanını kullanıyorum. Sıvı deterjan kullanıyorum renkli çamaşırlarımda. Onu kullandığım zaman ben kesinlikle yumuşatıcı kullanmıyorum. Çünkü Perwoll'ün kendi kokusu bile muhteşem. Ee, ben onun zamanında stok yapmıştım. Bir sürü zaten biliyorsunuz şu düzenlediklerimde de var. yirmi iki liraya almıştım. <laughs> Şu an marketlerde kırk küsür. Bitince yine de alacağım, fark etmiyor. Ee, bu beyazlar için de toz deter-, deterjan kullanıyorum. Onu da annem almıştı. İnanın ne olduğunu, hangi marka olduğunu hatırlamıyorum. Daha sonra yumuşatıcı olarak Vernel'in bu yumuşatıcısını kullanıyorum. Müthiş bir kokusu var. Gerçekten de kalıcı bir koku. Bunu da yine stok yapmıştım. Şu an için bunu kullanıyorum. Gördünüz, Pril kullanıyorum. Ee, Pril daha uygunu ve o yüzden Pril almıştım. Bir de arkadaşlar ben tüm temizlik malzemelerimi burada açıklama kısmına ya da yorum, yorumlar kısmına sabitliyor olacağım. Adet Domestos var. Bir de bu fısfıslı Domestos var. Fırın temizliği için Domol'un bu fırın temizleyicisini kullanıyorum. Bu üründen çok memnunum. Bunu sıkıyorsunuz. Yarım saat bekletiyorsunuz ve böyle yağları falan kolayca akıtıyor ve kolayca zorlanmadan fırınınızı temizleyebiliyorsunuz. Bu da Domol'un fırın temizleyici. Burada bitmiş, bitmeye yakın bir Asperox'umuz var. Deterjan bunu kullanıyorum. Bulaşık deterjanı Fairy'yi. Bu evyenin üzerinde Domol'un bu evye temizleyicisini kullanıyorum. Gerçekten güzel bir ürün. Ama durulaması birazcık zor olduğu için çok fazla kullanmamaya çalışıyorum. Yine Domol'un bu e, ocak temizleyicisini kullanıyorum. Bu da çok güzel bir ürün. Gerçekten kolayca parlatıyor. Bunların ikisi kalp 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 yani. Sonra burada bir bulaşık şey makinesi parlatıcısı. Bir de yine bu Silpak var ya, zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. İşte evyede, tencere altlarında, işte aklınıza gelebilecek her yerde bunu kullanabiliyorsunuz. Fayanslarda falan. Böyle e, V I P ürün gibi bir şey ama gerçekten güzel bir temizleyici. Bunu da size öneririm. Yeni durağımız Portmanto arkadaşlar. Şimdi burada yıkanması gereken montları çıkarıyorum. Çünkü bir sonraki videoda yazlık kışlık ayrımı yapacağım. Baza düzeni vesaire yapacağım. Ama şimdiden bunları yıkamaya başlayayım ki kurusunlar.
Oh. Enes Bey genelde ceplerinde bir şey unutur çünkü. Fermuarlarını da çekiyorum. Bunu de atalım. Vallahi hiç kuru temizlemeye veremem yani. Kuru temizleme var ya, bu montlardan dünyanın parasını ister. Hiç de bir şey olacağını da düşünmüyorum. Şimdi şöyle kısa ayarda yıkayayım ya. Şimdi dolabımdaki yıkanacakları ayarlayalım. Şu montu çok giydim. Bu mont yıkanmalı. Beyaz montum. Bu yelekler yıkanmalı. Şunu bu kış sadece bir kere giydim. O kalabilir. Ee, bu kabanı da yeterince giydim. Bu da yıkanmalı. Bakalım bakalım bakalım. Burada başka giydiğim. Okey, burada başka giydiğim bir şey yok. Bu arada size ne söyleyeceğim? Dolabımda giymediğim eşyalarımı dolap hesabımdan sattım çoğunu. Birçoğunu sattım. Bu videoyu beklemek istedim ama bekleyemedim. O yüzden birçoğu satıldı ama yine de ben bu açıklama kısmına, yorumlar kısmına dolap hesabımın linkini sabitlerim. Ben aklıma bir şeyler geldikçe çünkü oraya koyuyorum. Yani takip edin. Hello. Arkadaşlar, montlarımız çıktı. Oo, çok fazla ters ışık var. Şöyle atıyorum. Montumu aynaya asacağım. Evet, mont. Hmm. Evet. Güzel atıyorum. Bunu da yine aynı. Evet. İkinci postayı da atmış bulunuyoruz. Şu şekilde bıraktım. Diğer gelenleri de artık kapı başlarına falan asabilirim. Bunların hepsi nasıl kuruyacak hiçbir fikrim yok. <laughs> Allah'ım, deli gibi her şeyi niye yıkarsın bir anda? Ama bir an önce yıkayıp bunları kaldırmak lazım. Ne yapayım? Atıveriyorum. Hoppa. Şöyle televizyon battaniyelerimiz var biliyorsunuz. Bir adet de mor. Bir de bu. Bunu da atıyorum. Hadi bakalım. Evet, battaniyeleri de son olarak attım. Battaniyeler artık kapı başlarına gelecek muhtemelen. Ee, Bunlar kuruduğu zaman da artık şey yapacağım. Baza altı, tekrar bir dolap düzeni, kışlıklar komple kalkacak. Baza altı düzeni, dolap düzeni, kışlıkları vakumlayacağız falan. Bundan sonraki videomuzda öyle bir video olacak. Evet, makinede son olarak battaniyeleri bitirdi. Şimdi bunları asalım. Ve birinci battaniye ve bütün ee, bunların adı neydi? <laughs> Mont. Diğer bir battaniye ve diğer bir battaniye. Aşkım sen bugün çok yoruldun. Sen dinlen. Kapağını da açık bırakıyorum. Ve yine aynı yerdeyiz. Sandalyenin üstündeyim. <laughs> Şimdi bakın, bahsettiğim olayı anlayacaksınız. Aa, siz oradan dolabın, dolabın, <laughs> dolabın kapağını açınca güzel göremiyorsunuz. Bakın burada hiç, yani şöyle elimi sokmaya bile yerim yok. Sizi azıcık daha yakınlaştırırsam. Bahsettiğim olay bu. Bu rafları tabii ki de yine değerlendireceğim. Farklı bir alanda koyacağım. Mesela şu üst kısımdan oldukça memnunum. Ama burada bu iş olmadı. O yüzden gene mi ya? Gene mi ya? Gene mi Brütüs? Yok. Sizce aynı mı olduk? Gene aynı mı? Aynı mı? Yok ya, sanki daha iyi. Ben karar veremiyorum artık. Siz karar verin. Planlarımı şu kısma alayım. Karar veremedim yine. Ay böyle bir, bir şeyler yapasım var mı yok mu çözemiyorum. İkili fincanlarım da var. Şu var. Bu dolabı size açayım. Bakın. Ee, hala bazı yerler boş. Ve şu en aşağıda gördüğünüz gibi annemin benim için yaptığı konservelikler vardı. Yani hala var yani. Boş olan kavanozlar, kavanoz, kavanozlar var. Öncelikle onları bir şöyle kaldırayım. Dolabımın, yani mutfakta e, karıştırma kablarım, kek kaplarım falan var. Bu kek malzemeleriyle alakalı olan her şeyi ben buraya alayım diyorum. Bekleyin. Üçlü karıştırma kaplarım, ölçü kaplarım falan var. Onların orada durmasına gerek yok çünkü çok sık kullanmıyorum. Yani her gün sonuçta, sonuçta her gün kek yapmıyoruz. Bunlar bence burada durmalı diye düşünüyorum. Şunlar var ya. Bunlar yukarıda kaldığı için de şunu çıkartacağım mesela buradan. Yukarı koydum ben bunları. Hani neyin nerede olduğunu göremiyorum. O yüzden diyorum ki bunları buraya alayım. Yine böyle.
Şeylerimi koyayım. Şekerlerimi falan koyayım. Şeker, un ve pirinç. Kablar vardı. Bunları hiç kullanmadım. Temizledim. <laughs> Duruyorlar. Şimdi diyorum ki bunları kullanayım. Şu kısırlık bulgurumuz var. Şöyle içine de atayım. Evet. Bulgurumuz hazır. Kısırlık bulgurumuz. Bittikçe de eklerim artık. Şurada şehriyeleri buna ekleyelim. Evet, daha güzel oldu. Şöyle yarım makarnalardan kurtulalım. Mısır kabım var ama o dolu şu an. O yüzden gözüküyor. Bunlar şimdilik boş. Bence müthiş bir görüntü. Mükemmel oldu. Yalnız ev şu an müthiş bir <laughs> şekilde deterjan kokuyor. Yıkananlar malum mis gibi koktu. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi böyle hani kafamda çok fazla yerleştiremediğim için e, böyle birazcık karma bir video oldu gibime geliyor ama olsun, bu sefer de böyle idare edelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımda beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Kendinize o zaman kadar çok dikkat edin. Hoşça kalın. Öpüyorum kocaman. Bay bay.